Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlar kesenin ağzını açıyor. 10 numara İspanyol İsco. Siyah beyazların Real Betis'in deneyimli 10 numarası için kesenin ağzını açtığı bildirildi. Real Betis formasıyla yeniden eski günlerindeki performansını yakalayan ve dikkatleri üzerine çeken İspanyol yıldız İsco için Süper Lig iddiası gündemde. İsco Real'den ayrılmasının ardından Sevilla'da beklentileri karşılayamamıştı. 32 yaşındaki oyuncu Manuel Pellegrini yönetiminde Betis'te adeta küllerinden doğdu. Bu sezon özellikle yeteneği ve liderliğiyle ön plana çıkan İsco birçok Avrupa kulübünün ilgisini çekti. İspanyol basından El Nacional'in servis ettiği habere göre gelecek sezon için iddialı bir kadro kurmak isteyen Beşiktaş, Isco'nun transferi için en ısrarcı kulüp. Siyah beyazların Isco'ya Betis'teki mevcut maaşını ikiye katlayacak bir